Arkadaşlar bugün Çakma Minecraft sezon ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet. Şimdi, pardon, istemsizce videoyu durdurdum ama durdurmam gerekiyor iki dakikalığına. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ayarları biraz değiştirdim. Böyle benim biraz daha hoşuma gitti. Böyle her şey küçük, rahat. Ekran bol gözüküyor. Hatırlarsanız geçen bölümde atlı iskeletler spawn olmuştu yağmur yağınca. Ev yapmıştık. Şimdi bu bölüm maden yapacağım. Yani aklımdan öyle bir şey geçiyor. Şimdi şunun yerine bunu al. Çok bir yiyeceğimiz yok. Önce birazcık hayvan keselim. Bulduğumuz hayvanları keselim. Ona, ona, aa bak. Geçen bölümden at kalmış. Lan binebiliyor mu lan? Ya binemiyorum ya. Çok güzel olurdu binebilseydim. Kardeşim, sana binemiyorsam öleceksin ya. Aha cadı evi. Gel lan buraya. Bu ne lan? Anda sağlık düştü. Düştü mü? Düşmedi. Şansa bak. İki dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet, şimdi cadı evine girip bakalım içeride neler var. Bu arada akşam oluyor. Meşale yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Aha burada, aha burada iksir var. Benim hemen can şişe yapıp bur buradaki iksiri almam lazım da önce bir eve gidelim. Koş, koş. Zlo! Zlo! Wow. Koş, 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 koş. Akşam Ali bizi becerecekler. Koş. Evi gördü.
Şu yatağı da koy. Heh. Çift yatak seviyorum abicim ben. Tek yatak kötü. <clears throat> Hadi bakalım. Ben evet ilk bölüm biraz inek kesmiştim. Deri toplamıştım. beş tane olmuş. iki tane daha bulacağım. Bir tane deri pantolon yapayım. Yani madene armorsuz gitmek istemiyorum. Koyun eti lazım, alalım. Çok bir yemeğimiz yok. Sonra benim bir o cam şişe yapmam lazım. O yüzden şuradan birazcık kum kazalım. Kürek yanımda mı? Güzel, yanımdaymış. Birazcık kazalım. üç beş tane bir kazalım. üç beş tane kazdık. Şimdi gidelim. At fırına bunları. Pişin bakayım. Hatta dur. Yarısını buna. Yarısını da buna at. Bu gene parlaklığı kıstı. Kardeşim bak video çekiyorum. Bak parlaklığımı kısma. Benim canımı sıkma. Bunda şey yokmuş. Şurada kömürlerin birazını buna atalım. Tamam, pişiriyorlar. Pişirin bakalım. Bir dakika. Cam şişe nasıl yapılıyordu? Şu an yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Yap. Lan o değil. Lan bu ya. Üf, derimin biri bu. Küçük ya. Birazcık zorlandım. Bu cadı evine gidiyoruz. O iksiri alıyoruz. O iksir yüksek ihtimal anında sağlık. Bakalım kaç tane çıkacak. Haydi bakalım. Su istemiyorum abi. Bana su şişesi. Oğlum bu çamur gibi su kim içer ya? Ben içerim. Neden? Çünkü bunları boşaltmam lazım. Bunu da ver.
Şöyle bir merdiven yaptık buraya. Ha. İki tane anında H P çıktı, güzel. Ben de hep anında H P diyorum bunu. Anında sağlık bu. Burada da mantar var. Allah Allah. Neyse içmeyelim, bunlar lazım olabilir bize. Şimdi etrafımı birazcık keşfetmek istiyorum. Etrafımda neler var. Ondan birazcık burada dolaşacağım. Bataklıkta birkaç tane daha cadı evi bulabiliriz aslında. Aha. Ne? Gel buraya. Hiçbir şey çıkmadı. Ben birazcık bataklıkta dolaşıyorum. Cadı evi arıyorum çünkü. Cadı evi bulursam güzel olur. Bir tane daha hadi. Her, bütün her bataklıkta bir tane çıkmaz herhalde. Öyle bir kural yoktur umarım cadı evlerinin. Da galiba öyle bir kuralı var. Şurada iki tane tavuğumuz var, al. Ben yanıma yemek almamışım yalnız. Çiçek gibi duruyor. Çiçek mi? Aa. Ben bu çiçekleri ilk defa görüyorum. Bir dakika. Aman demir memir bir şey var mı? Yok. Şu şeker kamışlarını alalım, lazım olabilir. Olacak da zaten yüksek ihtimal. Bu killer falan var. Ben bu killeri bir ara toplayacağım. Bir şeyler yapabilirim bu killerden. Etrafım böyle yani. Çok bir şey yok etrafımda. Bir köy olsaydı güzel olurdu aslında. Ama yapacak bir şey yok.
Bizim ev nereye kayboldu lan? Şimdi yarım saat evi arayacağız. Yüksek ihtimal bu tarafta, yani ormanın diğer tarafındaydı benim evim. Böyle dolaştığıma göre ormanın bu tarafında kalmış olması lazım. E, ormanın etrafında dolaştım. Aynen bak orada ev. Yön bilgim ne kadar gelişmiş benim ya. Oynaya oynaya Minecraft artık ben kaybolmam ki. Kendi suratıma kapıyı kapattım ya. Şu koyun etlerini koy pişsin. Sandıkta konacak yemek falan bir şey var mı? Yok. Biraz yemek toplayalım o zaman. Koyun var. Olur. Eti işimizi görür. İnek olsa daha iyi olur benim için. İnek eti hem, fazla, hem daha fazla doyuruyor hem de derisi lazım bana. Yani öyle bir güzelliği var. Aha. Normal ağaç buldum. Çabuk kır. Balta var mı yanımda? Balta yok. Neyse kılıç hızlı kırıyor en azından. Kılıç yapalım. Tam dört dört sekiz altı tane yetiyor zaten. Bir tane bundan aldık. Evimize o istedi. Ben, benim beğendiğim kapıdan yaparız. Aha at. Yanımda yemek yok. Koşamıyorum. At. Gel buraya al. Gel buraya. At. Aha, deri çıktı. Yes. Tavuğu da öldür. Şöyle arkadaşlar, arkada köpek havlıyor. Sesi geliyor olabilir. Bu için kusura bakmayın. Neyse açlık maçlık vardı ama en azından bir süre koşabilecek. Ha, kardeşim bak dur. Oyalama beni. Tamam. Şu domuz etlerinden daha az var. Bir tane var. Onu lüpleyelim. Hı. Eve kadar idare eder. Açlık bir vermiş. Tamam. Zaten bitti. Şimdi eve gidelim. Bunları da atalım. Videoyu burada bitirelim. Bu bölüm birazcık boş geçti. Ama cadı evi bulduk. Bunları da atalım. Ve videomuzu bitirelim hemen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de bir şey soracağım size. Eğer bu ayarları beğendiyseniz evet yazın, yani yorumlara yazın, bu olsun deyin. Beğenmediyseniz değiştir yazın. Yani olmamış, beğenmedik yazın. Öyle. Görüşürüz. Bay bay. Lan videoyu kapatamam.